Şahıs Fatih Doğanay. Kayıt no on altı. Gelen arama.
Abi selam. Ben sizin işi halledeceğim. Meraklanacak bir şey yok.
Neyi halledeceksin? Yandık biz Fatih Bey.
Abi arsa üzerinde haciz varken satışı olmaz zaten. Siz rahat olun.
Şahıs Fatih Doğanay. Kayıt no on yedi. Arama.
Ne haber oğlum? Maça gidiyor muyuz yarın?
Şahıs Z P T Lojistik Mali İşler Müdürü Serkan Şanlı.
Erken dönmüşsün.
Biraz işim var ya. Sen çık yukarı.
Yarın bir ihtiyaç var mı bana?
Yarın mahkeme.
Aa doğru. Yarın mahkeme. Bir soda falan bir şey vereyim mi sana? Bilgisayar başında yıpranmış duruyorsun.
Yok sağ ol. Biraz durayım, devam edeceğim birazdan.
Canan, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Zor gece. Hı? Savcım. Daha önce de sana söyledim ve kızdın. Ama ben hala aynı yerdeyim yani şey. Beni eğer yanına almamış olsaydın bütün bunlar yaşanmamış olacaktı. Yani net yaşanmazdı.
Olayın seninle bir alakası yok. Canan bu kararı çok önce aldı. Sana kızdığım falan da yok ayrıca. Takma kafana öyle şeyleri. Biz beraber yürüdüğümüz yolda beraber devam edeceğiz.
Bizden kastın. Biz mi?
Biz.
Peki bu mahkeme süreci biraz uzun bir süreç diye biliyorum ben. Öyle çat diye bitecek bir şey değil yani.
Bu anlaşmalı boşanma tek celsede biter.
Peki anlaşmalı olmazsa? Yani atıyorum boşanmıyorum dersen ne olacak?
O zaman da çekişmeli boşanma olur. Tatsız bir süreç.
Nasıl tatsız?
Tatsız. Hakim biraz daha düşünün diye karar verir, yollar. Bir şey değişmez. Bir daha birbirimizin suratına bakamayacak hale geliriz.
Zaten bakmıyor ki senin suratına. Ne değişecek? Sen boşanmak istemiyorsun. Yanlış mıyım? E tamam. Boşanmıyorum da. Süre kazan yani. Hem yengenin de düşünmeye fırsatı olur biraz. Bu süre zarfında. Sen böyle alttan alırsın. Huyuna gidersin. Onun öfkesi diner. Yok mu bir yolu yani?
Yok.
Ama bak kıymetli olan da zaten şey değil mi? Ondan kolay kolay vazgeçmediğini onun biliyor olması. Değil mi? Esas kıymetli olan zaten.
Alo.
Sayın Savcım iyi akşamlar. Başkomiser Akif. Tanık Latif Coşkun ve ailesinin görüşme yeri ve saatini bildirmek için aramıştım sizi.
Tamam. Ver adresi, bekliyorum. Tamam yaz, yazıyorum. Hı hı. Tamamdır. Tamamdır, sağ olasın. Yine haberleşiriz, hadi kolay gelsin. Ben odaya çıkıyorum. Seni aramıyorum. Çünkü bunu tartışmak istemiyorum. Sadece bil istiyorum. Bütün olanları alt alta yazdım. Muhasebesini yaptım. Sonra şunu fark ettim. Bana bu evliliği bitirmek için gereken her şeyi söyledin. Evet, ama bir tek şeyi söylemeyi unuttun. Beni sevmediğini. Bunu duyduğum gün savaşacak bir şeyim kalmaz. O güne kadar bizden vazgeçmeyeceğim. Yarın mahkemeye gelip boşanmayacağımı söyleyeceğim. Bunu bil istedim.
Fatih Doğanay mobil cihaz. Kayıt no yirmi bir.
Ne bu? Kimin arabası bu? Niye buradayız?
Fatih'in arabası şimdi, bırak şimdi. Niye öfkeli olduğumu anlatacağım sana. Öğreneceksin her şeyi. Biz bir e, altı sene kadar önce sen ben Altay buraya teyzenlere gelmiştik, hatırlıyor musun? İşte ben hamileydim o zaman.
Ne?
Bir buçuk aylıktı. Babana söyleyemeden çıkıp geldik buraya. Doğacak kardeşinize isim bile düşünmüştüm. Deniz. Kız da olsa erkek de olsa Deniz koyacaktın adını. Sanki burada doğacakmış gibi hayaller kurmaya başladım. Sonra baban geldi. Asla olmaz dedi. İşte bir sürü şey sıraladı yani. İş güç biliyorsun. Ben de hayır diyemedim. Döndük sonra İstanbul'a. Döndükten üç gün sonra doktora gittim. Ölmüş Deniz. Kalbi dayanmamış o strese.
Davacı Canan Kara, davalı Selim Kara.
Hadi.
Anlaşmalı boşanma protokolü doğrultusunda şimdi davacıdan başlayarak mahkemenin ve herkesin huzurunda tekrar soruldu. Boşanmak istiyor musunuz?
Evet, istiyorum.
Davalıya soruldu. Siz de istiyor musunuz boşanmak?
Evet, evet. <clears throat> Evet istiyorum.
Rüyamda çıkıveriyorsun karşıma.
Avukat bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Beni bu besbelli.
Dosya incelendi, araştırılacak başka husus kalmadığından açık yargılamaya son verildi.
Bir uyanıyorum yalnızım, öyle üzülüyorum ki. Hücreler bırakamıyor kendini. Şöyle tam bir of çekecekken, ayrılık güzel eğer hemen döneceksen. Ayrılık güzel eğer hemen döneceksen. Herkes bir parça aldı, götürdü benden. Ben demeyi bıraktım, yoruldum seni üzmekten. Biraz gönlünü alsam geçerken aşkın kenarından.
Ayrılık güzel eğer hemen döneceksen. Ayrılık güzel eğer hemen döneceksen.
Sen hep böyle içine at ha. Hiçbir şey olmamış gibi devam.
Abla tamam yeter, kapatalım konuyu artık.
Ben seni bilmiyor muyum? Senin kadar içine atanını ketumunu görmedim vallahi. Surata bak fındık. Vallahi korkuyorum artık hasta olacaksın falan diye.
Ben Selim'i arayacağım.
Tamam ara hadi.
Efendim?
Selim, neredesin?
İşim var.
Bir e, çocuklarla bir konuşalım mı akşam? Selim.
Tamam, konuşalım.
Geçmiş olsun. Canan'a çektiğin o mesajdan sonra böyle çark etmen hiç beklemezdim. Beni şaşırttın savcı.
Başka türlü de şaşırtacağım seni. Bekle.
Bak bak gene benimle ilgili paranoyalar, paranoyalar. Sana dost tavsiyesi. Kendini daha fazla rezil etmeden vazgeç bu meseleden. Selim biz seninle eski dostuz. Canan'la boşanma meselesi seni allak bullak etti, anlıyorum. Bak ben her şeyi unutmaya hazırım. Senin de hata yaptığını anladığını düşünüyorum.
Dinlettim ben seni Fatih.
Ne?
Telefonlarını dinlettim. İki gün sonra gelir raporu benden duymuş ol. Şimdilik pek bir şey bulamadım ama bu bulamayacağım anlamına gelmiyor. Paranoya mı değil mi anlayacağız.
Sen hangi gerekçeyle beni dinledin?
Görüşürüz avukat. Kendine çok iyi bak.
Bir saniye, bir saniye. Sen beni hangi...
Sakın.
Bunun hesabını vereceksin savcı.
Efendim?
Sayın Savcım, Başkomiser Akif. Haberler kötü efendim.
Ne oldu?
Latif Coşkun kaçırıldı. Refakatçi polisi etkisiz hale getirilmiş. Silahları alınmış. Arkadaşlar hiçbir şekilde müdahale edememişler. Planlı bir eylem belli ki. Latif'in nerede olduğunu biliyorlarmış.
Tamam bak şimdi beni buradaki herkes çok iyi dinlesin. İyice bunu belleyin tamam mı? Bu ekipte bir köstebek var. Bu ekipte bir köstebek var ve ben onu bulacağım. Onu bulacağım ve ömrünün geri kalanını bir hücrede geçirmesi için elimden ne geliyorsa yapacağım. Tamam.
Sayın Savcım, şu an bütün ekiplerimiz Latif Coşkun'u bulmak için harekete geçtiler.
Ya hadi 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 hadi. Bitti o iş. Geçmiş olsun komiser. Şu an sağ bırakırlar mı adamı? Şu an yaşıyor mu Latif Coşkun? Nerede?
Biz yine de aramaya devam edeceğiz.
Tamam arayın siz hadi. Hadi çıkın hadi.
Savcı?
Latif'i aldılar.
Toprağın altında ara. Beni ne diye aradın? Sıranın bende olduğunu hatırlatmak için mi?
Aynı şeyin senin de başına gelmemesi için ne gerekiyorsa yapacağım.
Ne olacaksa olur. Ben kefenimle çıktım bu yola. Allah'tan başka da kimseden korkum yok benim.
Senin daha uzun yılların var. Duyuyor musun beni? Oğlunla geçireceğin çok uzun yıllar var önünde senin.
Oğlan nasıl?
İyi. Senin için radikal bir planım var. Yasal düzenlemesi prosedürü için bugün düğmeye basıyorum. İstanbul'daki son günlerinin kıymetini bil.
Nasıl yani?
Zamanı gelince bilgilendirileceksin.
E işte nasıl ben buradayım, işte babanız da burada. Dördümüz ne güzel oturuyoruz yani. Evli değiliz mesela şu anda ama... Yani evli olduğumuzdan daha güzel olacak her şey. Değil mi? Selim. Konuştuk zaten bunları daha önce. İşte siz de biraz çaba göstereceksiniz. Biz zaten çabamızı göstereceğiz. Hep beraber çok daha iyi olacak her şey.
O zaman artık evimize dönebilir miyiz?
Yok. Teyzenlerde kalacağız bir süre daha.
Babam gidene kadar yani.
Bu şimdi altı ay yani gitme kalma meselesi mi? Ben ne anlatıyorum burada deminden beri? Yani baban da ben de bu şekilde daha iyi olacağını düşündük. Değil mi? Bir şey söylesene ya.
Şimdi annenizin de dediği gibi ben zaten daha fazla kalmayacağım burada.
Gidiyorsun yani.
İznim bitiyor zaten. Yani eninde sonunda zaten böyle olacaktı. Konuşmuştuk bunu da biliyorsun.
Ee, bir daha seni ne zaman göreceğiz baba? Seneye mi?
Seneye ne? Seneye altı ay. Öyle bir şey yok yani. Şimdi babanın dediklerinden de öyle bir şey çıkarma yani. Sık sık geleceksin sonuçta, değil mi?
Anneniz ne diyorsa o.
Ama ben demiyorum sadece. Benim tek başıma söylediğim bir şey değil. Biz beraber böyle bir karar aldık. Ve e, söz veriyoruz size de.
Söz vermeyin.
Yağmur,
Yo, ben, ben bunu tepki göstermek ya da sizi suçlamak için söylemiyorum. Sadece rica ediyorum. Söz vermeyin. Çünkü böylesi hepimiz için çok daha az üzücü olacak.
sen gelsene ben.
Ne yapacağız ya?
Gel. Bir şey verecektim. Gel ya. Siz bekleyin iki dakika. Ne yapıyorsun sen?
Neyi ne yapıyorum ya? Gel dedin geldim işte buradayım. Ne?
Ha, çok belli olmuyor da. Yarım saattir debeleniyorum çocuklara laf anlatacağım diye. Ağzını açıp tek laf etmiyorsun, etmiyorsun, etmiyorsun. Sonra bir açıyorsun ağzını gideceğim diyorsun.
Belki de sana destek olacak bir halde değilim Canan. Belki de çok kötü olduğum için her şey çok güzel olacak konuşması yapamıyorum.
Yok, yapacaksın. Yapacaksın, mecbursun.
Öyle mi?
Çocukların için mecbursun, evet. Şu an kendi üzüntünü bir kenara koyup çocukları düşünmek zorundasın çünkü.
Tabii ne kadar kolay değil mi bunu söylemek senin için? İnsan o kadar üzülmeyince tabii böyle şeyleri pat pat söyleyebiliyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ne? Duydun işte ne diyorsam o.
Sen ne, neyle yarıştırıyorsun şimdi?
Ben ne hissediyorsam onu söylüyorum. Açık ve net.
Yok söylemiyorsun. Söylemiyorsun, sen mesaj atıyorsun. Mesaj atıyorsun, sonra o attığın mesajın tam tersini yapıyorsun. Neydi o mesaj? Neydi? Ne, ne tarihe not mu düştün? Ne yaptın? Ben boşanmazdım ama sen istedin filan ne yani? Suçlu mu hissetmem gerekiyor kendimi?
Tamam ya, neyse ne. Bir önemi kalmadı artık o mesajın. İstiyorsan silebilirsin.
Sen ben değil çocuklar var artık Selim.
Hı?
Bir şeylerin acısını çıkarmak istiyorsan da gel benden çıkar, çocukların yanında yapma.
Hı.
Bizim yüzümüzden acı çekmesinler artık. Tek istediğim bu.